Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl texture pack editleyebileceğinizi göstereceğim. Bunun için bize lazım olan program Photoscape diye bir tane bir tane bir program. Şimdi texture pack'in texture pack için buraya arama yerine yüzde app data yüzde yazıyoruz. Enter'a tıkladığımızda ben son oyuncuda şey yaptığım için son oyuncuya gireceğim. Buradan Game Directors, siz şey yap, normal Minecraft yapacaksanız veya normal Minecraft yapacaksanız buradan Resource Pack diyorsunuz. Buraya bakın, gördüğünüz gibi beklerim zaten burada. Bunları bun, bu, buradan yapacaksınız. Ben son oyuncuda yaptığım için son oyuncuya bakacağım. Game son oyuncu kullanılan da son oyuncu Game Direct, Directors Public, buradan da Resource Packs. Burada Resource Pack mesela ben bu sefer hangisini editleyeyim? Şimdi ee, Latency'yi editleyeceğim. Açıyorsunuz Texture Pack'i. Sonra arkadan Photoscape açıyoruz. Photoscape açılsın. Heh. Sonra burada düzenleyici var. Düzenleyiciye tıklıyoruz. Düzenleyiciye tıklıyoruz. Sonra burada e, mesela Pack'in e, resmini ben şu e, şu resmi beğenmediniz mi? Kendi kafanız mı yapmak istiyorsunuz? Başka bir resim mi yapmak istiyorsunuz? Bunu alıyorsunuz. Photoscape'in üstüne buraya atıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi geldi. Buraya kendi kafanızı mı atacaksınız? Başka kafa mı atacaksınız? Ben hemen buradan kendi kafamı alıyorum. Buradan şuraya atıyorum. Çok büyük fark ettim. Hatta çok büyük oldu. Ben bunu bir şey yapacağım. Kapatıp yeniden açacağım. Ben bunu kapatıp yeniden açacağım. Çünkü dondu. Kapatıp yeniden açıp geliyorum. Evet, tekrar açtım. Bu sefer buradan yapacağım. Buradan buraya gel, e, şuraya geliyoruz. Texture Pack'in aynı şeyini pack'ine şey buraya atıyoruz. Photoscape'e atıyoruz. Buradan şurada bir tane e, dağ ve güneş gibi bir şey var, nesne. Evden nesneye geldik. Buradan buraya tıklayıp foto diyoruz. Buradan foto dedikten sonra hemen ben klasörüme gireyim. Klasörden bunu seçiyorum. Bunu full yapın. Şeffaflığı full yapın bence. Sonra buradan şunu mesela taşırmadan taşırmadan bunu şey yapıyorsunuz yani böyle e, koyuyorsunuz tam üstüne. Taşırmadan koyuyorsunuz. Yoksa default şeye döner.
Evet, dediğim gibi taşırmadan burayı şöyle ayarlıyoruz. Bunu bur-, sonra buradan kaydet diyorsunuz. Farklı kaydet diyorsunuz. Farklı, farklı kaydet deyip evet diyorsunuz. Buradan size bir tane de dosya gösteriyor. Bu sakın bunu buraya kaydetmeyin. Buraya kaydederseniz olmuyor. Yani ben, bende olmadı. Ben o yüzden, e, başka bir klasörün içine, mesela hangisine kaydedelim? Buradan resimlere değil, e, belgeler var burada. Neye kaydetsek? Masa üstüne. Masa üstüne kaydedelim. Dosya adı, e, pek, e, pek P N G yazıp Enter'a tıkladıktan sonra kaydediliyor. Hatta şurada gelmiş gördüğünüz gibi. Bunu alıyorsunuz, tamam mı? Bunu Photoscape'ı aç, Photoscape aslında kay-, kaydedildi. Buraya aç, aç, buraya açıyorsunuz. Sonra buradan masa üstüne bunu alıp pack P N G'nin tam üstüne bırakıp tamama tıklıyorsunuz. Sonra pack P N P N G'yi açtıktan sonra ka-, kendi skinimizin kafası var. Sonra, e, bakalım. Evet, en son nerede kalmıştık? Bunu açmıştık galiba. Son defa göstereyim. Gördüğünüz gibi skinimizin kafası geliyor. Veya da hangi resmi yapacaksınız onun kafası geliyor. Burayı kapatıyorum ben. Şuradan bu buradan isim değiştiriyorsunuz galiba. Buradan isim değiştirebiliyorsunuz. Mesela bu Latince. Bunu ise kendi isminizi de koyabilirsiniz. Mesela ben buraya ne koyayım? Ee, ee, sadece tırnak için silin ama. Tırnak içini, e, sadece tırnak için silin. Tırnak içini de silmezseniz bozulur. Ah, tamam. Ama böyle kalsın. Ben bunu böyle kullanacağım. Bunu kapattıktan sonra buradan assist diyoruz. Minecraft diyoruz. M C P bunları ellemeye gerek yok diye düşünüyorum. Textures diyorsunuz buradan. E, hangisini göstereyim? G U I'yi göstereyim. Buradan G U I'ye geliyorsunuz. Burada e, widgets, widgets diye bir tane bir şey var. Burada in-, envanter diye ve ikon diye bir şey var. Bunları size göster. İkonu zaten anlatmıştım önceki videomda. Buradan, e, widgets'e tıklıyoruz ilk önce. Buraya, e, çok çok şey yapılan şeylerden biri bu. Çok şey yapılan şeylerden çok mantıklı. E, envanteri elime aldığım zaman şurada kafanız gözüküyor mesela. Şurayı şöyle göstereyim. Şurada kafanız gözüküyor. Mesela şuraya aldınız kafanız. Şuraya aldınız kafanız. Buraya kapıp bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi. Bunu alıyorsunuz. Yine aynı şekilde Photoscape'e gelip buraya aktarıyorsunuz. Aktardıktan sonra yakınlaştırıp buraya gene aynı şekilde nesne art buraya dağ şeklinde güneş yerine tıklıyoruz. Foto diyoruz. Buradan, e, yine her zamanki Masa ben nereye kaydetmişim? Resimlere mi kaydetmişim? Nereye kaydetmişim lan? Oğlum ben nereye kaydettim bunu? Lan? Ha tamam. Şuradakini pek mesela bu bunu kullanalım. Bunu ben küçültüyorum. Çok büyük. Neden büyük anlamadım. Bunu küçültüp aynı şekilde tam hizasına şey yapmanız lazım. Hizasına yapmazsanız default'a döner. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, e, teknik bir aksaklık oldu. E, dediğim gibi bunu tam hizasında ayarlamanız gerekiyor. Bakalım. Şunu bir tık daha arttıralım. Bir tık azaltalım bence. Evet tamam. Şöyle e, bunu hizasını şöyle ayarlayalım. Şurası oval olduğu için belki geçmeyebilir. Kare olduğunda kesin geçer bu arada. Şöyle burayı ayarladı, ayar, ayarladık şu an burayı. Bunu, bunu yaptıktan sonra buradan yine kaydediyoruz. Farklı kaydediyoruz. Burayı kaydetmeyin dediğim gibi. Ee, nereye kaydetsek? Buraya masa üstüne, masa üstüne değil de benim benim klasöre kaydedelim bunu da. Sonra e, demin de gösterdiğim gibi benim klasörüm nerede? Burada. Klasörümdeki vid, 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 widgets'i alıyorsunuz. Tutup tam widgets'in üzerine bıraktıktan sonra tamama tıklıyoruz. Ve o e, şu an artık orada bizim kafamız var. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakınlaştırayım. Artık bizim kafamız var. Şimdi buradan başka hangisini göster göstereyim? Şu neymiş bakalım. O buna gerek yok. Stream, envanter, envanter. Envanterin arkasına şey eklemek. Herkesin şeyi zaten hayal gibi bir şey. Envanterin arkasına resim eklemek. Bunu da yine Photoscape'ten yapıyoruz. Bunu tutup Photoscape'in içine atıyoruz. Yakınlaştıracağım ben. Daha güzel olsun diye. Yine buradan foto. Ben bir tane e, resim ya koymuştum galiba ben klasöre. Kendi klasörüm nerede? Neresi klasörü? Tam burada. Burada bir tane klasörüm olması lazım. Ben hemen e, şeyi bulup e, oradaki benim arka wallpaper'ımı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, kendi wallpaper'ımı buldum. Yine buradan foto diyoruz. İndirilenler indirilenlerdeymiş. Görmedim. Buraya tıkladıktan sonra benim wallpaper'ım böyle. Gerçekte de gözükmüyor burada. Şunu bunu e, şeffaflığı en düşüğe getireceğim ilk önce. Tam ayarlamanız gerekiyor her zaman gibi. Tam şu çizgiden ayarlamanız gerekiyor. Yoksa default'a döner. Şöyle hemen ayarlayalım. Şöyle biraz dışta mı oluyor? Yok. Tamam. Şimdi şunu da biraz yukarı çıkaracağım. Şöyle bunu da aşağı indirip tamamlayacağım.
Tamamdır. Bunun şeffaflığını da üstüne iki kere tıkladıktan sonra e, şöyle biraz şöyle arttırsak şöyle yeter mi? Şöyle bir yetmiş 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 dört değil de şöyle yetmiş yetmiş dört yeter, yetmiş dört yeter gerçekten. Sonra buradan kaydet, her zaman gibi kaydet, tıklayıp farklı kaydet. Buradan yine ben e, klasörümün içine kaydedeceğim. Photoscape altı alıyorum. Daha işimiz var çünkü. Gördüğünüz gibi nerede o? Ha, burada. Inventory'yi şu inventory'nin üstüne aktardıktan sonra açalım. Ve ama default bu. Bir saniye arkadaşlar. Galiba bunu taşırdım ben. Taşırdım, yine tekrar yapmamız lazım. Abi şunu ana bir dakika olma, ne oluyor lan? Abi olmuş gösteriyor. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar ben taşırmıştım, orada taşırmışım. Orada bir hata olmuş. Ee, orayı siz taşırmadan halledersiniz. Sonra başka ne göster göstereyim? Icons var. Icons'u önceki videomda göstermiştim. Ee, burada sonra container diye container var. Bakalım container neymiş? Burada göstereceğim bir şey var mı? Envanter P N G diyor. Bu Huahwi Latency tamam. Bu ee, bu arada bu buradan değil, container'a gelip de buradan envanteri seçeceksiniz. Ee, buradan container, burada create, bunlara gerek yok zaten. Sonra ee, burada entity, entity, entity buraya arkadaşlar bu Steve yok burada. Kimse de olmaz zaten, bir texture pack'te Steve diye bir şey burada olmaz. Ama biz buraya ne yapacağız? Steve ekleyeceğiz. Neden? Çünkü skinimizin hep gözükmesi için. Mesela benim ee, skinim bu. Bu skin'i alıp, alıp Steve, Steve yazdım ben. Steve yazmanız lazım ismine. Buraya alıp bunu buraya aktar, aktarıp tamam diyeceksiniz. Şu an burada Steve gördüğünüz gibi burada. Skinimiz de aynı burada. Sonra e, başka ne yapabiliriz? Şöyle bakalım. Şurada bir de e, blok blokların şeyini değiştirebilirsiniz. Başka bir texture pack'ten alıp. Burada ne var başka? Particle, particle bakalım buna.
Bu neymiş? Bunu bakalım. Ha evet. Bunu şey yapıp bu particle'lar arkadaşlar şey, mesela siz kritik vurduğunuzda bu o, o evet, bu kritik vurduğunuzda şu şuradaki ve şuradaki şey müzik notası gibi bir şey olacak. Onun yanında ben, ben hemen size göstereyim bence. Particles'ı alıp yine Photoscape'in içine atıyoruz. Artı artı artı. Şunu bak, şu kritik vuruş, bakın. Şu kritik vuruş, bu da normal vuruş galiba ama öyle düşün. Neyse, biz buradan foto deyip gene her zaman gibi nesneden foto deyip ee, şuradan kendi kafamızı seçiyoruz. Bu full şeffaflığı full lane. Yani full olması daha güzel bence. Sonra bunu ben küçültüyorum. Çok küçük oldu. Şuraya tam üstüne hizalıyorsunuz abi. Üstüne şöyle hop. Tam yapmazsanız default'a dönebilir. Sonra buradan e, bunu aynı değil, yine foto deyip buradan kafamıza ekliyoruz. Buradan şöyle küçült, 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 şöyle, şöyle, tamam. Bunu şimdi üstüne ben bekleyeyim. Şöyle, şöyle, şöyle ve böyle. Tamam, biri büyük biri küçük oldu, olsun. Yine kaydet diyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Yine ben klasörümün içine kaydedeceğim. Kaydet diyoruz. Buradan sonra e, particles yerinde bizim bir tane particle şeyi nerede? Burada. Particles alıp tam particles'ın üstüne bırakıyoruz. Değişti. Bakalım şimdi değişmiş mi? Gördüğünüz gibi kafamız gelmiş. Vurduğunuzda kafanız çıkıyor. Yani vur, onu zaten isteyen o vardır. Şu neymiş? Bu, bu- bunu bilmiyorum yani. Sonra burada items var. Items'ta arkadaşlar bu e, baş bir tane texture pack'in buradaki kılıcı beğenmediniz. Mesela Diamond, bakalım Diamond kılıcı. Şöyle isim diyelim. İsim diyeceğim. Mesela burada neyi beğenmediniz diyelim. Burada Diamond baltayı beğenmediniz diyelim. Mesela bence de burada buradaki Diamond balta kötü. Şimdi başka bir texture pack'le birlikte yapabilirsiniz. Buradan mesela ben hangisini beğeniyorum? Şundakini, Faithful'dakini beğeniyorum ama uyumsuz olacak biliyorum, o yüzden olmayacak. Şimdi Deep Ocean, bunu beğeniyorum. Gerçekten bunu beğeniyorum. Yine buradan assist assist diyorsunuz. Minecraft diyorsunuz. Oğlum niye ismi? Şimdi textures, buradan items, buradan Diamond e, Axe var. Diamond Axe'i alıp Buradan resource pack'inize getiriyorsunuz Latency'ye. Getirip Diamond Axe'in üzerine bırakıp sonra açalım bakalım Diamond Axe'i. Diamond baltayı bak, gördüğünüz gibi değişmiş. Gerçekten bu güzel yani. Gördüğünüz gibi değişmiş. Ee, bakalım başka hangi şeyi gösterebilirim. Blokları gösterdik. Entity'yi gösterdik. G U I'yi gösterdik. Item gösterdik. Models Armor. Bu bunu bize gerek yok diye düşünüyorum. Ve ee, pek buradan isim değiştiriyorduk, söylemiştim. Buradan pek P N G'yi de söylemiştik. Buradan bunu tamam. Ha, bunları söyledik. Şimdi videomuz yani bu kadar. Ben hemen oyunda gösterip hemen geliyorum. Oyunu açıp hemen geliyorum oyunda göstermek için. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, demin Huawei'yi kullanıyordum. Faithful'da ben kendim yaptım. Latency'yi gördüğünüz gibi kafamız şuradaki resim değişmiş. Buraya bunu buraya alıp tamam diyoruz. Şimdi texture pack şey yapmasını bekleyelim. Evet, bekliyoruz. Birkaç daha saniye daha bekliyoruz. Evet, yaptı. Hemen oyuna girip hemen göstereyim. Son oyuncu serverında oynuyorum bu arada. Hemen gördüğünüz gibi karakterimiz olmuş. Hemen şifremi yazdım. Gör bakın alttaki e, şeyler de kafamızda çıkmaya çıkmış. Bakın gördüğünüz gibi. Başka neyi değiştirmiştik? Envanteri değiştirmiştik ama envanter gözükmüyordu. Evet, envanter gözükmüyordu çünkü yanlış envanteri yapmışım. Creative envanterini yapmışım. Evet, ben size dediğim gibi e, oradaki konteynere girip oradaki envanteri yapacaksınız. Beni de bu arada bu isimle bulabilirsiniz. E, videom bu kadardı. E, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.